Her yerde düzensiz kablolar, elektrik çarpan direkler, işte Irak'ta elektrik kesintisi nedeniyle kurulan jeneratörlerin oluşturduğu manzara. Elektrik kesintileri Irak halkının başlı başlıca sorunu. Elektrik olmayınca devreye özel jeneratörler giriyor. Jeneratör kablonun düzensiz bir şekilde çekilmesi direklere akım saçmasına yol açıyor.
E vallahi karaba gel, öz karaba cemaati. Bak oradan görsen bu muhavileye kadar dağıştılar. Muhavileden abra kadar terk ettiler. Bas bu mesafeni. Sallar nuvayir. Bak orada o amuta tep surakladık. İkisi de tuturdu alamı. Hatta o çinkoya kadar tuturdu.
Elektrik çarpan direkler çocukların da hayatını tehlikeye sokuyor. Özel jeneratörlerin elektrik kabloları hem şehrin görüntüsünü hem de çocukların hayatını tehlikeye atıyor.
Sabahlar gelirik məktəbə, bu, bu, bu amutlar, avarlar sallanır. Karaba tutur bizi, bilmirik də girik məktəbə gidəndə tutur bizi. Vallahi bu karabalar her gün beraber yerdeler, hepsi bir miktarı zalımın su, ya dagir qoza abada yutubattı. Yani bir mesul mesul yoktu, gelsin bir desin özeli.
Vatandaşlar bu sorunun giderilmesi için elektrik dairesine seslendi.
Vallahi zərəri çoxdur. Xasatan yağış olmağıydı. Mesela uşaq gəlir, geçirir, karaba eder. Çox görürəm mesela tep vururlar özünə. Çoxu mesela bir ağac quru özünə ayıb olması fitaki. Nə ki mesela bu qalatdır, yon karaba vurur. Abi ondan tarafa. Bas muhalde var niye edip? Vayır çəkib evlərə. İndi bunlarda yox. Ondan tarafa.
Elektrik direkleri adeta bir tehlike saçıyor. Kablolardaki çatlaklar elektrik direklerinde kaçak akım oluşumuna neden oluyor. Nura Eyüp, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük.